Kızlar aslında sanıldığından <laughs> daha zekidir ama aptal rolünü oynarlar çünkü erkekler öyle.
Hata, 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 hata. Ee, şu şekilde aptal rolü oynamak için öncelikle sahip olunan bir zekaya ihtiyaç vardır. Şayet ki kriz durumlarında bu zeka gösterilmiyorsa bu zeka yoktur. Ve kadınlar kriz durumlarında da aptallardır.
Karılar aptal amına koyayım. Çok da konuşmaya gerek yok.
Hayır, kesinlikle kadınlar zekidir, erkekler kendini aptal zanneder.
Buse çok ayıp şeyler söyledi yani. Kadınları zeki derse bir önemi olur bunun için.
Seni boğarım.
Kadın ve zeka. Bunlar bir araya gelemez. Ateş
Deli kantinde erkekler çoğunlukta olduğu için kadınların zekasını küçümsüyorlar.
Evet, aslında...
çünkü zeka seviyeleri o kadar düşük ki aslında kendilerinin gerizekalı olduklarını farkında.
Sen şimdi süper online satarsın bize.
Çok aptal abi. Böyle bir beyinleri alınmış çıkarılmış. Hepsi değil tabii ki de. Mesela bu arkadaş çok zeki.
Allah belamızı verdi burada. Verdi, delirdik artık burada.
Ben haklı buluyorum. Onu kim dediyse haklı buluyorum. Ortak görüş içindeyiz. Bu duruma karşı çabucak, acilen örgütlenmeliyiz.
Şöyle, kadınlar biz erkekleri çok problem ettikleri için ve başka bir şey kafa yoramadıkları için aptal olduklarını düşünüyorum. Ama hani aptal demesek daha uygun bir şey bulsak mesela.
aptal
Kadınlarım yoksa?
Herhangi bir kadın.
Beni club kısmı ilgilendiriyor. Çoğu aptal. Genelleme yapayım. Çoğu aptal.
Hı hı.
Gerçekten aptal. Hani.
on sekiz yaşındasın ve birçok farkındalığa sahipsin.
Evet.
Yorumsuzum.
Neden?
Konuşamam. Vururlar beni.
Amcı, amcı. Ömer, kadınların aptal olması hakkında ne düşünüyorsun?
Öyle bir şey yoktur herhalde.
Öyle bir şey yok mu? İnkar.
Kadın izler şimdi.
Ömer'in Ömer'in ilk günü olduğu için Ömer inkar ediyor.
Ömer.
Bazıları.
Bazı kadınlar aptaldır.
Bazı Kadınlar aptaldır.
doksan dokuz.
Çoğu yüzde doksan dokuz aptaldır ama bazı özel seçilmiş o bir insan aptal olmayabilir. Söz Ömer'de.
Haklı. Başka bir şey demiyorum.
Onay veriyorsun Ömer. Allah kahretsin.
Bunlara böyle bir muamele yapılmasını doğru bulmuyorum açıkçası.
Doğru bulmuyorsun. Bir amcı kokusu aldım. Ali Osman.
Aptal mı aptal mı? İkisinin
Aptal. Hayır hayır hayır. Hiç hiç kelime oyunu oynama. Hiç. Oyalama kamerayı.
Kankacığım şimdi bilmiyorum. ya.
Film sarıyor bak.
Bu konu hakkında çok yorum yapmak istemiyorum.
Çok yorum korkuyor.
Aptal erkeklerin fikri o. Kadınlar kadınlar aptal mı diyor?
evet, Evet. Sen ne düşünüyorsun?
Ben kadınların akıllı olduğunu düşünüyorum.
Kadın, halını, kadın altına, Bak yine kadın halının altına fil, fil saklarmış, adamın hayali duymazmış.
Yoksa, yoksa güdülecek öküz değilsiniz yani.
Evet.
Sen niye çekiyorsun beni? Ünlü mü olacağım ya? Yürü git.
Açıklayamam. He? Açıklayamam, beni şefim kızıyor. İğreniyorum bu durumdan. Aptallar. Salak olamazsın yani bu kadar.
Bu kadar sen, sen bunu okeyliyorsun. Bu durumdan rahatsızsın o zaman. Güzel.